Sorgum sıcak iklim bitkilerinden darıgillerin Latince adıdır. Darıgiller genelde 837 çeşidi vardır. Türkiye'de en çok bilineni süpürge otudur. Şimdi bunların içerisinde şeker nispeti en yüksek olanı şeker sorgumu denen sorgum saccharatum'dur. Şimdi çok eski zamanlarda Osmanlı döneminde bu bitki ordunun şeker ihtiyacı veya pekmez ihtiyacı karşılansın diye Kanuni Sultan Süleyman zamanında Bursa'nın Kestel Gürsu yöresine emirname ile ektirilmiş bir bitkidir. Cumhuriyet dönemine geldiğinizde Türkiye'nin şeker ihtiyacını karşılamak üzere şeker fabrikaları kurulurken bilhassa Susurluk Şeker Fabrikası bunun üzerine dizayn ediliyor. Ancak devlet <clears throat> fabrikanın kuruluşuna finansman sağlayamadığı için Alman firmasıyla anlaşıyor, Almanların bir özel şirketiyle ve o zaman Susurluk Şeker Fabrikası ve diğer fabrikalar pancar şekeri üretmek üzere dizaynı değiştirilerek ve Türkiye'de pancar şekerinden başka bir şekerli ürün üretmemek kayıt ve şartıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile anlaşma yapılıyor ve 1937'den bu tarafa da Türkiye'de sadece bizler tarafından takip edilen bir bitki olarak kalıyor ve 1993 yılında Mudanya'nın Emirler Yenicesi köyünde muhtarın bahçesinde biz silaj yapım sırasında bu bitkiyi teşhis ediyoruz ve dolayısıyla bu Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile birlikte biz bunun ıslahını yapıyoruz ve 2008 yılında ıslah tamamlanıyor. 2008 yılından sonra bu milli çeşit listesine gül şeker adıyla tescil edilerek Türkiye Cumhuriyeti Milli Çeşit Listesi'nde yerini alıyor. Bu bitkinin özelliği şu. Bir kere azotlu, Su, azotlu çok seviyor, suyu çok seviyor. Dolayısıyla çok yönlü bir yem bitkisi, aynı zamanda yüksek şeker dolayısıyla da bir endüstri bitkisi. Yem bitkisi biraz önce de bahsettiğim gibi ister otlatma amaçlı olsun, ister kuru ot amaçlı olsun, isterse silaj amaçlı olsun, çok yönlü değerlendirebilen bir bitki. Eğer dekara <clears throat> 3 kilo civarında ekilirse tohum gayet güzel sık çıkıyor. Dolayısıyla 70-80 santim boya geldiği zaman bunu hasat edip rahatlıkla kuru ot yapabiliyorsunuz. Yok, aynı zamanda da otlatabiliyorsunuz. Yok eğer bundan biz silaj yapacağız diyorsanız şekerlenmesini bekliyorsunuz. Şekerlenmesi de bunun şu: başak çıkarma zamanında bunu hemen silajını yapıyorsunuz. Aksi takdirde kitin maddesi dolayısıyla biraz sertleşiyor. Şimdi eğer burada da dikkat edecek olursak ben şunu keseyim. Buradaki bir süngerimsi bir madde vardır. Bu süngerimsi maddenin içi tamamıyla şekerli su ile doludur. Bu şekerli su aynı zamanda bunun fermentasyonunu mesela mısırda 21 gün 45 gün arası olgunlaşma denir. Bunda 21 günü beklemeye gerek yoktur. Çünkü şekeri çok çabuk fermentasyona uğrar ve dolayısıyla yaptığınızdan silajını bir hafta sonra yedirmeye başlayabilirsiniz. Hiçbir sakıncası da yoktur ve mükemmel sonuç alacaksınızdır. Burada mühim olan suyuna, ondan sonra azotlu gübreye dikkat edilmelidir ve dolayısıyla verim beklenmelidir. Toprakta 1-2 santim altında eğer nem yoksa bu bitki biraz önce de görüldüğü gibi bazı yerlerde hemen suya şey yapacaktır, ihtiyaç duyacaktır. Dolayısıyla gelişmesi yavaşlayacak ve duracaktır. Burası bir demonstrasyon tarlası olarak düşünülmeli. Bu verim amaçlı olarak değil, bir demonstrasyon bahçesi olarak düşünülmeli ve burada tarlanın homojen olmaması, dolayısıyla bazı yerlerin taban olması, bazı yerlerinde kumsal olması dolayısıyla ki burası kirli tınlı bir arazidir. Çok geçirgendir. Dolayısıyla fazla su tutma olanağı olmadığı için çok çabuk bitki senmekte ve gerekli performansını göstermemektedir. Burada görüldüğü gibi bazı yerler mükemmel bir gelişme gösterirken bazı yerlerde de bu gelişme tam görülmemektedir.